Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 1969 yılında psikolog Philip Zimbardo düzen halindeki kamu açık kentsel ortamlarda düzenin sürdürülmesi daha ciddi suçların ve vandalizmin oluşmasını önlemek amacıyla izlenmesi ve düzende bozulan küçük şeylerin tekrar düzenli olacak şekilde değiştirilerek düzenin sağlanmaya devam edebilmesi için bir deney yaptı. Philip Zimbardo plakası sökülmüş, kaputu aralık bırakılmış iki otomobili iki farklı yere bıraktı. Birinci yer yoksul insanların yaşadığı bir mahalleydi. İlk adrese bırakılan araba birkaç dakika sonra saldırıya uğradı. Bir baba, anne ve genç yaştaki oğullarından oluşan aile tarafından öncelikle aracın radyatör ve aküsü çalındı. 24 saat içerisinde araç artık parçalanmış, eskimiş hale gelmişti. Aradan 3 gün geçtiğinde araç artık pencereleri parçalanmış ve döşemeleri yırtılmış bir hurda haline gelmişti. Araba artık çocuklar tarafından oyun alanı olarak kullanılıyordu. Mahallenin çocukları aracın içine binip oyun oynuyorlardı. İkinci araç aynı gün yüksek gelirli ailelerin yaşadığı bir mahalleye bırakılmıştı. Aradan bir hafta geçmesine rağmen araç ilk haliyle duruyordu. Araca kimse dokunmamıştı. Philip Zimbardo yardımcılarını göndererek araca zarar verdirdi. Yardımcıları balyozla aracın farklı yerlerine vurup görünür hasarlar açmışlardı. Kısa süre sonra çevredeki insanlar gördükleri hasarlı araca zarar vermeye başladılar. Philip Zimbardo bu deneyden şu sonuca vardı. İlk camın kırılmasına ya da çevreyi kirleten ilk duvar yazısına izin vermemek gerekir. Aksi halde kötü gidişatı engelleyemeyiz. Philip Zimbardo bu deneyden ortaya çıkan sonuca kırık cam teorisi adını verdi. Evet, bu deney bize gösteriyor ki kırık cam gören insanlar ne yaparsa yapsınlar kimse umursamaz diye düşünüyorlar.
Kırık cam hayatın her alanında farklı şekilde karşımıza çıkar. Toplum içerisinde küçük bozulmalar düzeltilmezse, düzensizlikler hoş görülürse, genel kabul artık onları meşru görür ve yapmaya başlar. Bir kereden bir şey olmaz denilince o bir kerenin arkası gelir. Bir kereler birikir, yüzlerce, binlerce kere olur. En sonunda da rutin haline alır. Bu deneyden yola çıkarak sosyal hayatta ve iş hayatında birçok uygulama yapılmıştır. Örneğin New York polisi bu deneyi örnek alarak küçük suçların peşine düşmüştür. Metroya bilet almadan binenleri, apartman girişlerini tuvalet olarak kullananları ve kamu malına zarar verenleri yakalayıp hepsinin haklarında yasal işlem yapmıştır. Ufak suçlar dahi cezasız kalmayınca genel suç oranı düşmeye başlamıştır. Aynı şekilde New York Belediyesi yerlerde küçük çöp ve atık olduğunda hemen temizlemiş ve şehirde gözle görülür şekilde yerlerde çöp birikintisi oluşmasının azaldığı fark edilmiştir. Maalesef bizim ülkemizde kırık cam ve suç ilişkisi dikkate alınmadığı için çok büyük zarar görüyoruz. Sürekli olarak af çıkartılarak suçlular serbest bırakılır. İstatistiklere göre her af sonrası serbest bırakılanların %70'e yakını tekrar suç işleyip hapse giriyor. Nasıl olsa af çıkar diye düşünenler suç işlerken çok fazla hapis yatmam diye düşünüyorlar. Çünkü cam bir defa değil defalarca kırılmış. Her gelen hükümet af çıkarıp hapishaneleri boşaltıyor. Bundan zararı tüm vatandaşlar görüyor. Kırık camlar teorisi iş hayatında da uygulanmıştır. Restoranlarda tuvaletlerin temiz olmadığı ya da tuvalet kağıdı olmadığı durumlarda müşterilerin bu ihmalin restoranın asıl işine de yansıdığını düşündükleri fark edilmiş. Bir restoranlar zincirinde bir şubede böyle bir ihtimal varsa müşteriler tüm şubelerin böyle olduğunu düşünerek hareket etme ihtimalleri vardır. Ayrıca madem bu restoran tuvaletin temizlik ve bakımını ihmal ediyor, öyleyse yiyecekleri hazırlarken de temizliği ihmal edebilirler düşüncesi yok sayılamaz.
Farklı sektörlerdeki çalışanların üzerlerindeki kıyafetin düzensizliği ya da giydikleri tişörtün üzerindeki olumsuz bir yazı ya da sembol müşteride kötü etki oluşturabileceği için firmalar tek tip kıyafete geçmişler. Bazen çok büyük, onlarca hatta yüzlerce şubesi ve binlerce çalışan olan bir firmanın bir şubesinde bir çalışanın müşteriye karşı kötü davranışından dolayı büyük tepkiler oluşur. İnsanlar sosyal medyada firmayı linç eder. Farklı kentlerde insanlar o firmanın şubelerine gidip tepkilerini gösterirler. Oysa binlerce çalışandan sadece bir tanesi suçludur. Fakat bir defa cam kırılmıştır. Artık insanlara göre tüm camlar kırılabilir. Bütün şubelerde tüm çalışanlar aynısını yapabilir diye düşünürler. Yaşadığımız çevreye bir bakalım. Bu konuda çok örnek göreceğiz. Pikniğe gittiğimizde eğer bir köşeye birkaç parça çöp atılırsa bir süre sonra orada devasa bir çöp yığını oluştuğunu görürüz. Müdahale edip öğrenmeyen her yanlış biliyor. Bunu kişilerin hayatında da fark ederiz. Bir defa rüşvet alan bir daha almak için kapıyı açmıştır. İlk rüşvet aldığında camı kırmıştır artık. Rüşvet alır, gerekirse kendini ikna etmek için mazeret üretir. Maaşım az der, çalıştım benim hakkım der, adam veriyor almayayım mı der. Rüşveti yiyecek olduktan sonra diyecek söz bulunur. Alkol kullanmaya başlayan önceleri ben sadece özel günlerde içiyorum dediğinde camı kırmıştır. Özel gün olur, arkadaşlar arasında olur, neşeli gün olur, kederli gün olur, olur da olur. Günde bitmez sebepte. Zinaden ilk zinasıyla camı kırmıştır. Bir sonrakini, bir sonrakini, bir sonrakini artık engelleyecek bir şey yoktur. Seviyorum der, aşığım der, evleneceğiz der. Ben tecavüz etmiyorum, karşı tarafında rızası var der. Söz bitmez. Bir vakit namazı terk eden camı kırmıştır. Arkası çok kolay gelir.
Önce bir vakit, sonra birkaç vakit, sonra birkaç gün, sonra tamamen namazı terk olur. Yalan söyleyen ilk yalanla camı kırmıştır. Artık yalan hayat tarzı olur. Beyaz yalan der söyler. Pembe yalan der söyler. Öyle gerekli der söyler. Mecbur kaldım der söyler. Evet. Hayatın her alanında kırılmaya müsait çok cam var. İşimiz zor. Dikkatli olalım. Camları kırmayalım. Kırıldığını fark ettiğimiz an müdahale edip onaralım. Aksi takdirde çok zarar görürüz. Velhamdülillah.